Herkese merhabalar. Bugün yeni başlayanlar için ve sürekli kaybedenler için ipuçları konulu bir video yapıyorum. Başlangıç olarak yatırım tavsiyesi olmadığını ve kendi sübjektif fikirlerim olduğunu belirtmek isterim. Öncelikle Twitter'dan beni takip etmeyenler takip etsinler. Oradan pek çok bilgi paylaşımım oluyor, proje paylaşımlarım da oluyor. Aynı zamanda videonun sonunda videoyu beğenirseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki videolarımdan haberiniz olması açısından. İçerik olarak birkaç konu belirledim. Bunlar boğa ayı döngüsünü anlamak, coin yatırımı yaparken dikkat etmeniz gerekenler, portföy dağılımınız nasıl olmalı ve güvenlik konularına değindim. Atladığım bir şeyler olabilir. Video altında sorabilirsiniz. Atladığım herhangi bir şey olursa. Bu videoyu niye yapıyorum? Oldukça kafa karışıklığı var. Çok da soru oluyor. Bunlara biraz belki cevap niteliğinde olur. Öncelikle boğa ayı döngüsünü anlamanız lazım. Malumunuz biz şu an ayı sezonunda olduğumuz için biraz değişik insanlar açısından değişik şeyler barındırıyor. Çok fazla zararda olan da var. Yatırım yapayım mı yapmayayım mı diyen de var. O açıdan biraz fikir verebilir. Öncelikle ayı sezonunun çok zor olduğunu belirteyim. Ben 2014 yılından beri bu üçüncü oluyor, evet sanırım üçüncü ayı sezonu. Çok zor bir süreç olduğunu iyi biliyorum. Ama gördüğüm kadarıyla da yani kendimden de bildiğim üzere burada yaptığınız yatırımlar size kazandırıyor açıkçası. Ve kendinizi geliştirmek için inanılmaz bir fırsat aslında ayı sezonları. Çünkü boğa sezonunda giriş yaptığınız her şey zaten size kazandırdığı için çok fazla belki araştırmıyorsunuz. Çok fazla işin içine girmiyorsunuz. Projeleri çok didiklemiyorsunuz. Çünkü attığınız her 10 dolar size zaten 100 dolar olarak geri dönüyor boğa sezonunda. Çok fazla emeğe gerek yok. Çok da bilgiye de gerek yok. Ama ayı sezonunda fazlasıyla gerek var. Ve ayı sezonunda yaptığınız yatırımlar boğa sezonunda yaptığınız yatırımlardan kat kat fazla getiriye yol açıyor. Öncelikle ayı sezonunda benim her zaman söylediğim şey diğer videolarımda da en güvenli liman BTC. Altcoin'ler ekstra risklidir. Yani altcoin'de alıyorsanız, yatırım yapıyorsanız moralinizin bozulmaması lazım. Siz kendiniz de eğer yatırımcıysanız, şu anda aldığınız coin'ler varsa yükselişlerde işte %7, %8'ler görürken BTC'nin ani düşüşlerinde BTC %2 düşerken altcoin'lerin %10, %12 düştüğünü görürsünüz. Böyle böyle gider ve altcoin'leriniz yavaş yavaş BTC karşısında değerlerini kaybederler. Bu konuda ayrı videom da var benim zaten. Dileyenler onu izleyebilir.
BTC bir kere güvenli liman. Yani bunu bütün iyi analistler de söylüyor. Benim de gördüğüm o, yaşadığım o. Sabırla düşüşlerde DCA, yani Dollar Cost Averaging dediğimiz üstüne ekleyerek gidebilirsiniz. Sonuçta DCA yaptığınız sürece boğa sezonunda illaki geri dönüşler alırsınız. Şuradaki gibi göstereyim. Yani tabii ki hiçbirimiz dip seviye neresi bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum. Düşüşlerin olacağını öngörebilirsiniz sadece. Biraz iyi araştırma ve tecrübeyle belki. 20 bin altına gideceği oldukça bilinen bir şeydi. Bu seviyelerden çoğu insan topladı zaten. Bundan sonraki süreçte ne olur? Herkesin kendince bir fikri var. Ben daha aşağı gidişlerin olacağını düşünüyorum elbette ama BTC aldım ve tutacağım. Yani şuradan alan insanın psikolojisiyle buralardan alan insanın psikolojisi aynı olmaz elbette. Daha düşüşler olabilir. Olursa yine değerlendiririm. Ayı sezonlarında yapılan işte şeyler, yatırımlar. Daha sonra işte burada bakın görüyorsunuz, burada bir işte 2018'deki ayı sezonunda işte buralardan alanlar, hatta buradan alanlar belki 13.000 seviyeleri. Hatta 2018 buradaki tepe seviyesinden alan insanlar bile geçtiğimiz işte boğa sezonunda 69 binleri gördüler, kar ettiler. Yani yavaş yavaş alarak, portföyünüzü bölerek, yavaş ufak BTC alımlarıyla kar edebilirsiniz. BTC evet altcoin'lere göre çok fazla belki getiri getirmiyor ama çok daha güvenli. Yani düşüşlerde değer kaybetmiyor en azından. Yani evet, BTC'nin değeri dolar karşısında düşüyor ama eninde sonunda bütün piyasa BTC'ye bağlı olduğu için, ana coin BTC olduğu için elimizdeki BTC sayısını arttırmaya bakmalıyız. Bunun haricinde FOMO olayına dikkat etmek lazım. Şu an mesela oldukça sık görüyoruz. Şu an işte yükselişler var. Her yer yemyeşil. Yani şu ufak yükselişle bütün piyasa bir anda yeşillenince insanlar alım yapmaya başladılar haliyle doğal olarak. Ama ben ekstra dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Yani bunun gibi pek çok yükseliş var BTC tarihinde. Burada da var, burada da var. <laughs> Yani burada da var. Ya yükseliş sürekli oluyor. Yani bir dip seviyeden yukarı gidiş illaki oluyor. Bekleyebileceksiniz, bir lafım yok ama dikkatli olmakta fayda var. Özellikle altcoin'ler buradan olası bir düşüşte çok ciddi yara alacaktır. Bunun haricinde sabır ve psikoloji isteyen bir süreç olduğunu söylemek lazım.
Yani ayı ve boğa sezonları, özellikle ayı sezonu böyle bir anda bitip bir anda başlayan, diğer sürece geçen şeyler değil. Çok uzun sürebiliyor. Mesela geçen şeye bakın, ne kadar uzun sürmüş işte. Ayı sezonunu görüyorsunuz. Yani buradan başlayıp işte 2017'den buradaki şeye kadar bakın neredeyse 2 senelik bir süreç var yani bu boğa sezonuna gelene kadar. Şimdi de öyle. Bakın tepe nokta burayı alırsak 2021 Kasım ayı, şu an 2023 Ocak'tayız. Yani bütün bu bir seneden uzun süreçte aşağı doğru gidiyoruz. Yani fiyat anlamından ziyade süre anlamında da insanın sabrını sınayan bir süreçtir. Ve nerede biteceğini de kimse bilmiyor. O bakımdan çok ciddi sabır ve psikoloji istiyor. Boğa sezonunda da şimdikinin tam tersi, şimdiki nasıl sonsuza kadar düşecekmişiz gibi geliyor. Boğa sezonunda da her şey sonsuza kadar çıkacakmış gibi gelir insanlara. Herkes düşünmeden bütün projelere neyi var neyi yok girer. Boğa sezonuna girdiğimizde eğer şu an yatırım yapıyorsanız kesinlikle %100'ü gördüğünüzde ana paranızı çıkarmanız gerekli diye düşünüyorum. Kar almanız gerekli diye düşünüyorum. Çünkü kar almayanlar işte buradan alıp, buradan alıp, buradan alıp burada satmayanlar şu an burada zararda bekliyorlar. Her boğa ve ayı sezonunda aynı şeyler tekrarlanıyor. O yüzden karınızı mutlaka almanız lazım. Bir kere bu döngüyü iyi anlayın. Coin yatırımı yaparken dikkat etmeniz gereken şeyler var projelere girerken. Öncelikle doğru kaynakları takip etmeniz lazım. Ben bununla alakalı bir video da yaptım. Takip etmenizi tavsiye edebileceğim YouTube kanalları. Bunlar genelde yabancı kaynaklar. Ben çok fazla Türk kanalı takip etmiyorum. Tabii ki çok iyi arkadaşlar da var, güzel yayınları olan. Ama böyle sizi böyle gaza getiren, işte sürekli işte bilindik coinleri böyle şilleyen arkadaşlardan <laughs> uzak durmanız lazım. Özellikle bilinmeyen, henüz yatırım almamış, yeni çıkmış projelere yönelmeniz çok daha mantıklı. Çünkü işte bilindik, işte Cardano'dur, Doge'dir vesaire, bu coinleri herkes söylüyor zaten. Büyük major kanallar genelde bunları söylerler. Çünkü yeni çıkan projelere yeni kullanıcılar girmeyi bilmezler. Yani onlar çok daha fazla emek gerektirir. İşte henüz cüzdanı yok, işte henüz exchange'lerde listelenmemiş vesaire. Bu yeni projelerin böyle negatif tarafları olduğu için genelde major coin'leri tavsiye ederler.
Öncelikle yeni girdiğiniz projede tokenomics'in çok önemli olduğunu söylemek lazım. Market ve arzı iyi bilmeniz lazım. Bu anlamda bir örnek üzerinden gideyim. Size şu an sorsam ki mesela 50 milyon Shiba mı istersiniz, 0,04 BTC mi? Belki şu an hani baktığınızda 50 milyon Shiba kulağa çok iyi geliyor. Baktığınızda 50 milyon Shiba şu an 579 dolar ediyor. 0,04 BTC ise 1150 dolar ediyor. Yani arada böyle bir fiyat farkı var. Çünkü BTC evet daha ucuz ama piyasada dolaşan şeyi çok az. 19 milyon tane dolaşırken Shiba'da bu ne, milyar mı? Trilyon sanırım, evet. Trilyon 589 yanlış değilsem trilyon dolaşıyor. Önemli olan market cap arkadaşlar. Yani bir coin'in dolaşımdaki miktarıyla, şu CoinGecko verisidir bu arada. Dolaşımdaki miktarıyla mevcut fiyatı çarpıldığında, yani şu fiyatıyla bir coin'in fiyatıyla dolaşımdaki sayı çarpıldığında market cap elde edilir. Önemli olan şey coin sayısı değil market cap'tir. Bunu her zaman söylüyorum. Yeni başlayan arkadaşlar özellikle bu konuda çok yanılıyorlar. İşte coin trilyon tane 1 dolara çıkmaz. Evet, bir trilyon, trilyon tane ve 1 dolara çıkma ihtimali tabii ki yok. Ama siz satın aldığınızda ona göre alıyorsunuz. Siz şimdi 1000 dolarlık Shiba aldığınızda ne kadar geliyor? 86 milyon Shiba alabiliyorsunuz. 1000 dolarlık Bitcoin aldığınızda da 0,043 alabiliyorsunuz. İkisi de aslında aynı şey. Değişen hiçbir şey yok. Yani 0 virgüllü olması. Bu biraz işte şey, yeni başlayan arkadaşların psikolojik yaklaşımı. Sanki işte şey sayısı çok önemliymiş gibi ama bunu tabii öğrenecek bir şey zamanla. Bunun haricinde projeye kimler yatırım yapmış? İşte büyük VC'ler mi var? İşte büyük şirketler mi girmiş vesaire. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Çünkü büyük VC'ler ellerinde büyük miktar token tutarlar ve tepe noktalardan satarak ciddi düşüşlere sebep olabilirler. Bunun haricinde potansiyel belirlemek ve risk kar dengesini kurmanız lazım. Bundan ne demek istiyorum? Yeni çıkan bir coin diyelim ki, biliyorsunuz son zamanlarda çok fazla işte Aleph Zero, Kaspa vesaire bunları konuşuyorum ben de şey yapıyorum. Çünkü niye? İşte bu coinler henüz boğa sezonu görmemiş, yeni çıkmış. İşte 100x, 1000x yapma potansiyeli olan projeler. Ama çıkıp da bir Cardano için bunu söylemek çok zor. Şu an Cardano 100 senedir <laughs> piyasada dolaşıyor ve halen işte Ciddi rakamlar bekleyen bir şey var, kitlesi var. Büyük bir kitlesi var ama işte potansiyel bana göre o kadar yok. İşte bu biraz sizin belirleyeceğiniz bir şey. Bu tarz projelere, gem dediğimiz projelere de portföy ayırmak gerekli diye düşünüyorum kendimce. Ve psikolojinizi her duruma hazırlamanız lazım. Şimdi biliyorsunuz işte insanlar şeye girdiler, işte ne bileyim altcoin'lere giriyorlar şu an yükseliyor diye. Şimdi beklenmedik şeyler ortaya çıkabiliyor tabii ki. Şimdi BTC bir düşerse siz o zaman piyasayı görün. Yani BTC %30 düşerse, 18.000'e, 17.000'e vesaire düşerse, şu an 23.000'de, o altcoin'lerin halini görün. Yani %20, %30, %40 düşüşler göreceksiniz. İnsanlar bu sefer de zararına satmaya başlayacaklar. Çünkü niye? Psikolojileri buna hazır değil. Onlar sürekli yükselecek sanıyorlar. Hiçbir şey sonsuza kadar çıkmaz, sonsuza kadar da düşmez. Bunun haricinde beklenmedik şeyler ortaya çıkabiliyor. İşte bunun bir örneği Luna'da oldu mesela. Luna krizinde oldu. İşte blockchain dünyasında bazı olaylar oldu ve Luna 100 dolarlardayken böyle uçacakken millet o tepelerde bile satmadı daha da çıkacak diye. Yani sıfırın da altına gitti. Yani sıfırın altına gitmedi tabii de çok sıfırlı fiyatlara kadar düştü. İnsanların milyon dolarları 100-200 dolar eder oldu. Bunun haricinde ekonomik kriz, savaş, hack saldırısı, FUD, rug pull vesaire. Rug pull'da işte elinde yüksek coin tutanların, işte bunlar genelde developerlar oluyor, bir anda satarak projeden çıkmaları, yani parayı alıp gitmeleri anlamına geliyor. Bunlar genelde küçük projelerde oluyor. Bu tarz şeyler olabilir. Bunun haricinde portföy dağılımı nasıl olmalı? Ben zaten kendi portföy dağılımımı yayınlamıştım. Bunda bir şey de görmüyorum. Kendi aldım. Bunları alın diye şey yapmıyorum. Söylediklerimle paralel olduğu için yayınlıyorum. Öncelikle Blue Chip dediğimiz BTC ve Ethereum benim fikrime göre, bu tamamen sübjektif bir şey. BTC ve Ethereum'un oranının en az %30 olmasında fayda var. Çünkü Bitcoin dediğim üzere şeye yön verdiği için, piyasaya yön verdiği için yukarı da gitse, aşağı da gitse size güven verir. Yani elinizde Bitcoin olması, şimdi mesela atıyorum 17 bin, 18 bin, 19 binlerden alan insanlar mutlular. Çünkü işte 23 bine gitti Bitcoin. Bitcoin olur da 10 bine düşerse yine sorun yok. Çünkü piyasanın yukarı gitmesi için zaten yine Bitcoin'e bağlıyız. Bitcoin bir gün mutlaka yukarı gidecek. Ama altcoin'lere ne olacağını bilmiyoruz. Yani sıfırlanabilirler. %90 düşen altcoin bir %90 daha düşebilir. Bunların garantisi yok.
Bunun haricinde nakitiniz mutlaka olmalı. Burada da görüyorsunuz portföyümün %33'ü benim nakitte, hala nakitte tutuyorum. Çünkü niye? Olası bir düşüşte veya iyi bir proje görürsem elimde nakit olmazsa onu alamam. Yani ayı sezonunda proje alamamak, işte coin alamamak gerçekten boğaya girdiğimizde çok canınızı, o da can sıkar. Yani zararda olmak kadar kötü bir şey varsa o da fırsat kaçırmaktır arkadaşlar. Fırsatı da paranız olmadığında kaçırıyorsunuz. O yüzden bütün paranızla tek bir projeye asla asla, en güvendiğim proje olsa bile girmem. Bunu her zaman söylüyorum. Elinizde mutlaka nakit bırakmanız lazım. Ve eğer kaybetmeyi tamamen göze aldığınız paranız varsa, bakın kredi çekip vesaire girenler oluyor. Yani çok, çok ilginç. Yani nasıl yapıyorlar bilmiyorum bunu. Ben asla böyle bir şeye cesaret etmem, yapmam. Çünkü hiç mantıklı değil. Bu piyasa inanılmaz volatil bir piyasa. Bir anda çıkıp bir anda düşebilen bir piyasa. Kaldıraçlı işlemler çok riskli. Bunu belirteyim. Yüksek potansiyelli projelerden ufak miktarlar alınabilir. İşte bakın görüyorsunuz benim aldığım projelerin oranları bu şekilde. Ben Kaspa'yı da %10 ama ben %10'a ben erken aldığım için bu şeye çıktı. Fiyatı arttığı için %10'a çıktı. Normalde %1, yüzde hatta 0.5 falandı benim portföyümdeki, belki de hatırlamıyorum. Düşüktü, çıktı. Çok yüksek gördüğüm projelere belki biraz daha fazla girebilirim. İhtimali daha fazla gördüğüm. Bunun haricinde dediğim gibi BTC, Ethereum ve nakit çok önemli ayı sezonunda. Bunlara dikkat etmeniz gerekli diye düşünüyorum. Bunun haricinde son konuda güvenlik arkadaşlar. Eğer elinizde ciddi bir miktar şey tutuyorsanız, ben çünkü çok insan gördüm. Yani çok ciddi tecrübesi olan ve ciddi rakamlara ulaşan insanların da ciddi paralar kaybettiklerini gördüm. Bu hacklenme, güvenlik vesaire sebepleri yüzünden. O yüzden lütfen mümkünse işte Ledger olabilir, Trezor olabilir. İkisinin birbirlerine üstünlükleri var bu arada. Trezor'un daha işte kullanımı kolay. Ledger'ın da coin desteği çok fazla. Bunun haricinde Exodus Wallet var. İşte browser'dan kullanabileceğiniz işte mobil wallet'lar var. İşte MetaMask var, EVM uyumlu. Ama bunlar işte hacklenmelere vesaireye açıklar. O yüzden eğer ciddi miktarlarla uğraşıyorsanız exchange'lerde, işte Binance'da, KuCoin'de vesaire Bırakmanız riskli olabilir yüksek miktarları. Çünkü biliyorsunuz işte FTX olayını biliyorsunuz, insanların paraları gitti. Güvenli diye yatırdıkları dünyanın en büyük ikinci borsası çöktü. O yüzden dikkatli olun diyorum. Mümkünse başta biraz pahalı da olsa eğer bu işe devam edecekseniz bir hardware wallet edinmeniz faydalı olur diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenip abone olursanız benim için iyi olur, kanalın büyümesi açısından. Sorularınız olursa lütfen video altına sorun. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.